20 Mart 2021 yine Süleyman Demirel abimizin serasındayız. Duraliler Kepez'deyiz. Ocak ve Şubat aylarındaki verimlerin üzerine şu anda Mart ayında ciddi manada bir meyve tutumu ve çiçek getirisi söz konusu. Görüldüğü üzere meyve kalitesi standardını hiç bozmadan rengi, aroması, iriliğiyle kış boyunca kendini gösterdi. Şu anda da Mart ayındaki en verimli, en yoğun çiçek ve meyve getirilerini birlikte görüyoruz. Anadolu Naturel Tarım firmamıza ait olan gübrelerden Kalrion, Mikrosoil 20 ve Bionatural özellikle bu serada devamlı kullanıldı. Yılın başında her birisinden 10'ar 15'er bidon alıp serasına koyup gübrelemenin %80'ini %90'ını Anadolu Naturel Tarım'ın gübreleriyle yapan abimiz bu yılı bereketli bir yıl geçiriyor. Dileğimiz bütün çiftçilerin de firmamıza ait olan ürünleri alarak bu şekilde bir sezon geçirmesini temenni ediyoruz. Maşallah Allah bol bereketli ve hayırlısıyla kazandığını yemeği nasip etsin Süleyman abimize diyoruz.